Biz bu kadar lüks içerisinde yaşıyoruz. Soframızda yemek beğenmiyoruz. Onlarca giyim eşyamız var. Arabalarımızı değiştiriyoruz. Mobilyalarımızı değiştiriyoruz. Halılarımızı değiştiriyoruz. Yok evimizi beğenmiyoruz. Buradaki insanlar ekmek bulamıyor, ekmek. Buradaki Müslümanla Türkiye'deki Müslüman Allah'tan aynı cennete gitmeyi istiyor. Siz düşünün bakalım. Cennete biz mi daha yakınız yoksa bunlar mı daha yakın? Siz Allah rızası için buradaki kardeşlerinizi düşünüp eğer buraya bir şeyler infak etmişseniz, bir şeyler vermişseniz, işte ekmek parası göndermişseniz, su kuyusu kazılması için bir hisse göndermişseniz, evet o cennete herkesten daha fazla sizler layıksınız. Ama rahat içerisinde Allah'ım sen bizleri cennetin en güzel yerlerinde efendim misafir et diye dua etmek, herhalde bu çadırın içerisinde aç karnına dua eden adamın duasıyla bizimki aynı olmaz. Bu yardımlarınızı artırarak devam edin ki biz de dünyanın dört bir yanındaki mazlumların bu gözyaşlarını silelim. Bu yetimleri sevindirelim, bunların başını okşayalım. Sizler yardım ederseniz biz dünyanın her tarafına gideriz. Rabbim inşallah yaptığınız yardımları katında kabul eylesin. E, bu mübareklerin, bu mazlumların, bu yetimlerin duaları hürmetine de hepimizi affeylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.